Muhterem dostlar, değerli takipçiler, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün çok özel bir günü birlikte yaşamaktayız, idrak etmekteyiz. Malum olduğu üzere bu akşam itibariyle idrak edeceğimiz Regaib Kandili hepimiz için önemli bir fırsat. Bu vesileyle ben Regaib Kandilinizi şimdiden tebrik ediyorum. Değerli dostlar, Regaib Kandili 3 aylar diye halk arasında bilinen bu 3 özel ayın ilk incisidir. Ve Recep'in ilk cuma gecesidir. 3 aylar olarak Recep, Şaban ve Ramazan ayları hepimizce önemli zaman dilimi olarak kabul edilmekte ve gerçekten de öyledir. Çünkü bir hadisi şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Recep ayının Allah'ın ayı, Şaban ayının kendisine ait bir ay, Ramazan ayının da ümmetin ayı olduğunu ifade eder. Tabii ki burada Allah'ın ayı vasfını kazanan Recep ayında insanların bu aya tazimi, hürmeti sebebiyle Allah'ın emrine daha çok yakın olmaları, Allah'ın emrine yakın olunca da mağfireti hak etmelerinden söz etmek mümkün. Şaban ayında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetine, onun getirdiği esaslara itibar etmek, tazim etmek suretiyle Efendimiz'e ittiba sebebiyle Efendimizin şefaatine nail olma ve son olarak da ümmetin ayı olarak ifade edilen Ramazan ayının ise tabii ki onda yapılan ibadetler, gündüz oruç tutma, geceyi ayakta geçirme, diğer ibadetlerle, farzlarla, nafilelerle, vacip ibadetlerle insanların daha çok yoğun yaşadığı bir ibadet mevsimi netice itibariyle günahlardan arınmasına vesiledir. Şimdi üç aylar olarak bilinen Recep, Şaban ve Ramazan ayları bizde nasıl idrak edilir? Genelde bir oruç tutma alışkanlığımız vardır. Yani üç ayları tutuyorum diye. Aslında üç ayların orucu olarak bilinen bu halk arasında yaygın olan 3 aylık bir oruç Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tatbikatında yok. Dikkat buyurun buraya. Tutulmaz demiyoruz. Ne var? Ramazan orucu vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayı geldiği zaman da tabii ki önce Recep ayı sonra da Şaban ayı olmak üzere diğer aylara göre ibadetine daha çok ağırlık verir, daha çok oruç tutardı diğer zamanlara göre. Ama unutmayalım, Peygamberimizin Recep ayını veya Şaban ayını tam ay olarak tuttuğu hiç vaki değildir. Kaynaklarda böyle bir şey yok. Ama biz bunu yapıyorsak elbette ki sevabını umarak, Allah'tan mükafatını bekleyerek yapmakta bir beis yoktur. Ancak biz de eğer Ramazan ayı öncesinde iki ayı mutlaka oruçla geçireyim diye düşünen kişi kefaret maksadıyla tutuyorsa ona da elbette ki denecek bir şey yok. Burada bir şeye dikkat çekmek lazım. Kefaret orucu tutan kişinin mutlaka 60 günü hesap ederek, yani bir gün daha eksik olsa kefaret orucunun makbul olmayacağını, eksik kalacağını da hatırlatmakta fayda var. Şimdi Recep ayı 3 ayların ilk ayıdır. Biliyorsunuz kıymetli dostlar, Allahu Teala zamanları, mekanları farklı özelliklerle yaratmıştır. Yani yeryüzüne baktığımız zaman da her mekan biri diğeri gibi değildir. Mesela bir Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere içinde barındırdıkları mescitler sebebiyle, işte Kudüs içinde bulunan mescit sebebiyle, şimdi diğer mekanlardan Arafat, Mina, Müzdelife mekan olarak diğerlerinden çok daha farklıdır. Zamana baktığımız zaman da zaman da öyledir. Mesela Ramazan ayı içinde Kadir Gecesi bulunmayan 1000 aydan daha hayırlı. Günahların bağışlandığı, af kapılarının açıldığı zaman dilimidir. Bunun gibi cuma günleri, bayram geceleri, işte kandiller. Bakınız bunların hepsi Allahu Teala'nın insanlara, kullara vermiş olduğu birer fırsat dilimleri, fırsat dönemleridir ki Recep ve Şaban ayı kutsiyetini, özelliğini şundan alır. Biraz önce bir hadisi şerifte ifade edilenleri söyledim. Neden Recep ve Şaban ayı çok önemlidir? Efendim, hedefte Ramazan'a ulaşmak vardır. Ramazan'ın nimetinden istifade etmek vardır. Ramazan'ın kıymetli zaman dilimlerinden kul olarak yararlanmak vardır. Bunun içindir ki dikkat buyurun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan buyuruyor Recep ayı girince. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizim için mübarek, bereketli kıl. Hayırlara vesile kıl ama sonunda da ve bellighna Ramazan, Ramazan ayına da bizi ulaştır. Demek ki bakınız orada Recep ve Şaban ayının değerlendirilmesiyle ulaşılmak istenen önemli bir zaman dilimi var. O da nedir? Ramazan ayıdır. Neden önemlidir bu aylar peki? Efendim şudur. Recep ve Şaban ayında gerek içindeki kandiller sebebiyle gerekse aya atfedilen önem sebebiyle insanlar kendilerini bir kez daha gözden geçiriyorlar. Bağışlanma talebi için bir hazırlık yapıyorlar. Bağışlanmaları, affedilmeleri, kulluğa kabul edilmeleri, Allah'ın rahmetine nail olmaları, Efendimizin şefaatine mazhar olabilmeleri için bir ön hazırlık, bir çalışma. Hatta ben bunu eğer bağışlarsanız şuna benzeteceğim müsaadenizle. Nasıl ki böyle herhangi bir şeyi yapmak için bir ön hazırlığımız olur. Hazırlıkları yaptıktan sonra artık sonuç almak için son aşamayı kullanırsak, bunu farklı örneklerle ifade edebiliriz. Son aşamayı kullanırsak Recep ve Şaban ayı bağışlanmak için yapılan ön hazırlıklardır. Ramazan artık bu işe ulaşmadır. Yani kişinin adeta kendisini önceden temizleme, duasının kabul edileceği aşamaya getirmesidir. Nasıl ki biz malum her şeye ulaşmak için bir başlangıç var. Neticeye ulaşmak için önemli şeylerin ön hazırlığı olmaktadır. Mesela bunlara birkaç örnek vereyim. Namaz için abdest bir ön hazırlıktır. Oruç için sahur bir ön hazırlıktır. Yağmur duası için tevbe bir ön hazırlıktır. Hacca giderken helalleşmek, dualar kabul olsun diye bunlar bir ön hazırlıktır. Hatta bir büyüğün yanına, önemli bir zatın yanına çıkmak için kişinin zaman seçimi, zaman ayarlaması, kılık kıyafeti, konuşması, neler anlatacağı konusundaki cümleleri hazırlaması bile bir ön hazırlıktır. İşte Allahu Teala'ya karşı da mahcubiyet yaşamamak ve kullukta önemli bir merhale kat edebilmek, kendisini affettirebilmek için ve Recep ve Şaban aylarında bir ön hazırlık yapılmaktadır. Bu noktada tabii ki biraz önce de arz ettim. Recep'in ilk cuma gecesi Regaib kandilidir. Regaib demek ilahi ihsan ve lütuflara mazhar olmak demektir. Bu gecede Allahu Teala insanları af etmesi noktasında bir imkan kapısı açmaktadır. Dolayısıyla bu geceyi, Regaib gecesini mümkünse kaza namazı kılarak, çokça dua ederek, Kur'an okuyarak, Allah'a yalvararak hayatımızın bir muhasebesini yapıp Geçmişi göz önüne alarak geleceğe iyi bir hazırlık yapmak suretiyle uyanık geçirmeye, dikkatli geçirmeye gayret edelim. Bu arada ulaşabileceğimiz ne kadar eş, dost varsa onlarla da sıla-i rahim kabilinden onlara gitme imkanı olanlar bizzat uğramakla, gitme imkanı olmayanlar telefonlarla, sosyal medya yoluyla da iletişimlerini kurarlarsa gönüller ferahlar, insanlar birbiriyle iletişim kurmaları sebebiyle daha çok bir sevgi bağı oluşur. İşte bu cümleden olarak da bu gece şahsi, kişisel ilişkilerimizi de ihmal etmemeye çalışalım. Ben bu vesileyle idrak edeceğimiz Regaib kandilinizi tebrik ediyor. Hayırlara vesile olmasını, affımıza, mağfiretimize vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Allah'a emanet olunuz efendim.